Herkese merhabalar. Suna ve Seyran arasında Yalı Çapkını dizisinde bizleri bir tartışma mı bekliyor? Suna ile Seyran arasındaki tartışma gerçekten önümüzdeki bölümlere haftaya damga vuracağını düşünüyorum. Suna ve Seyran maalesef ki arkadaşlar araları açılacak, tıpkı Ferit ve Abidin'in olduğu gibi. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak ve gidişat şöyle gösteriyor arkadaşlar. Ferit ile Suna olduysa önümüzdeki haftalarda ben açıkçası söylemekten de korkuyorum. Abidin ile Seyran da olma ihtimali var. Tabii ki de böyle bir senaryo ve önümüzdeki bölümlerde olacaklar açıkçası bizleri şaşırtmıyor. Peki sizler arkadaşlar Abidin ile Seyran olsun ister misiniz ya da böyle bir şey olabilir mi? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.